Türk sırlarına tekrar hoş geldiniz. Gürültünün ardındaki gerçek hikayeler için yuvanız, burada yavaşlıyoruz, daha yakından bakıyoruz ve dünyaya gerçeğin her zaman on saniyelik bir görüntüye sığmadığını hatırlatıyoruz. Bugün haftanın en çok konuşulan viral anlarından birini ele alıyoruz, sosyal medyayı çılgına çeviren girenli bir gece yarısı videosu. Ve merkezindeki isimler, Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Bulanık bir klip olarak başlayan şey şimdi tam teşekküllü bir anlatıya dönüştü. İnternette kimsenin doğruluğunu kontrol edemeyeceği kadar hızlı yazılan bir hikaye. Ancak her söylentinin arkasında bir gerçeklik vardır, nadiren aynı miktarda gürültü çıkaran bir gerçeklik. Peki, o gece otel suite'inde gerçekte ne oldu? Baştan başlayalım. Birdenbire çevrimiçi olarak ortaya çıktı, kısa, titrek bir kayıt, bağlam olmadan paylaşıldı. Yüzleri zar zor seçebiliyordunuz, sadece bir koridorun karesi, kapanan bir kapı. Arka plandaki hafif sesler. Hepsi bu kadardı. on saniye, daha fazlası değil. Ve yine de, birkaç saat içinde her yerdeydi. Sosyal medya sayfaları. Gece yarısı yakalandı ve gizli toplantı ortaya çıktı gibi başlıklarla dolup taştı. İnsanlar boşlukları hayal güçleriyle doldurdu, her biri bir öncekinden daha çılgınca bir şekilde anlattı. Fakat klipte gösterilmeyen gerçek şuydu. Ozan Akbaba gizli bir buluşma için orada değildi. İş için oradaydı, menajeriyle basit, pratik, gece geç saatlerde bir toplantı. Orada bulunan birkaç kaynağa göre, video hem Ozan Akbaba hem de Sinem Ünsal'ın yer aldığı ortak bir kampanya kapsamındaki bir iş gezisi sırasında çekilmişti. Ertesi sabah, ikilinin bir tanıtım etkinliği yapması planlanmıştı, bir kampanya çekimi. Basın röportajları ve fotoğraf çekimleri. Stilistlerden marka temsilcilerine kadar herkes aynı otelde kalıyordu. Gizli hiçbir şey yoktu. Skandal hiçbir şey yoktu. Sadece şov dünyasının nadiren ekrana yansıyan rutin işleri. Fakat dijital çağda rutin şeyler viral olmuyor, söylentiler oluyor. Sıradan B.